Ellerinde döner bıçakları, sopalar Adana sokaklarında savaşa gider gibi dolaştılar. Kaydettikleri görüntüleri de sosyal medyada paylaştılar. Polis o Suriyeli grubu affetmedi. 8'i yakalandı, diğerleri aranıyor.
Ellerinde döner bıçakları, sopalar savaşa gider gibi yürüdüler. Sosyal medyada yayılan görüntüler büyük tepki çekti. O gruptan 8'i gözaltına alındı. Adana'da çekildi görüntüler. Suriye uyruklu bir grup ellerinde döner bıçakları ve sopalarla bir araya geldi. Savaşa gider gibi bu görüntüyü kaydedip ardından da sosyal medya hesaplarından paylaştı. Tepki çeken videonun ortaya çıkmasının ardından polis harekete geçti. Videodakilerden 8'i tespit edilerek gözaltına alındı.
كالعادة يا سادة، لا سيادة في حضور القيادة.
Polis bir yandan videonun çekilme amacını araştırıyor, diğer yandan da videodaki diğer şüphelileri arıyor.